Evet, yardımcı düşünce soruları. İşte ÖSYM'nin ikinci aşkı diyebiliriz. Yardımcı düşünce. Öncelikle soru tipini tanıyoruz sevgili arkadaşım. Ne demek yardımcı düşünce sorusu? Hani bu bizim altı çizili gördüğümüz soru tarzları, soru kökleri var ya. Yani şunlar bak. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hangisine değinilmemiştir? Hangisine varılamaz? Ya da bazen hangisi yoktur tarzında altı çizili olarak karşımıza çıkan soru tipleri. Peki öğretmenim ne demek yani nasıl çıkarılamaz, değinilmemiştir? Aslında bak ÖSYM şunu istiyor. Ana düşüncede tek bir tanedir ana düşünce. Yargının ana parçanın ana düşüncesi. Yardımcı düşünce ise birden fazladır. Yani örneğin bize işte edebiyatın gelişimini anlatan edebiyat zaman içerisinde, süreç içerisinde gelişmiştir. Ana düşünce bu. Peki bunun yardımcı düşüncelerine işte edebiyat çok eski dönemlere dayanır. Edebiyat insanla birlikte gelişmiştir. Edebiyat sözlü geleneğe ait bir alandır. Veya edebiyatta hem musiki hem ses hem anlam vardır gibi. Bak bunlar hep çıkarılabilirler. Ana düşünceyi destekleyen diğer unsurlar. O zaman 4 tanesi çıkarılabilir, bir tanesi çıkarılamayan unsurdur. Bize de bunu ister, varılamaz. Şimdi burada iki tane teknikten bahsedeceğim. Bir tanesi klasik yöntem. Birçoğumuzun bu tarz sorularda kullandığı yöntem. Bir de pratik yöntem dediğimiz yöntem var. Onu kısaca değinelim. Şimdi klasik yöntem şu arkadaşlar. Bu bizim paragrafımız. Adam bana paragrafı verdi. Sonra da soru kökü. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Seçeneklerim geldi. A, B, C, D, E. Hocam nasıl bir klasik yöntem? Siz de böyle yapıyorsunuzdur muhtemelen. Birçok kişi bu şekilde yapıyor çünkü. Bak şöyle yapıyor. Soru kökünü okudu, önce burayı okuyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sonra başlıyor paragrafı okumaya. Bıy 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 bıy. Paragrafı okudu. Umarım bir kere de anlar. Anlayamazsa iki kere. Bir kere okudu paragrafı. Sonra A seçeneğini okuyor. Ya bu var mıydı paragrafta? Paragrafa şöyle dönüyor. Hızlıca paragrafın aralarını şöyle bir daha bakıyor. Vardı, eliyor. B'yi okuyor. Dönüyor paragrafa, bir daha bakıyor. C'yi okuyor, bir daha bakıyor. Yani şu paragrafı en az 3 kere, 4 kere okuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Minimum 2 dakika demek. En azından. Üniversite özellikle ALES'te, DGS'de zaman çok dar. KPSS'de, TYT'de değil mi? Zaman çok dar. Yetmiyor bize bu zaman. Bir soruya biz 2 dakika ayıramayız ki. Ne yapacağız o zaman? İşte o zaman pratik yöntem giriyor.
Başka yerde bulamazsın, burayı iyi dinle bak. Pratik yöntemi açıklıyoruz. Sevgili arkadaşım, pratik yöntem senin bu soruyu 1 ila 1 dakika civarında, belki de daha kısa sürede çözmeni sağlayacak bir yöntem. Şimdi yine soru kökünü okuyacaksınız önce. Tabii ki sorunun yardımcı düşünce sorusu olduğunu anlamak için. Okudun. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Ya da yoktur ya da varılamaz. Bak ne yapıyorum. Soruyu yine az önce ana düşüncede kaymağını alma tekniğinde yaptığım gibi cümle cümle okuyorum. Birinci cümleyi okudum. Hop geldim. Adamın bu parçada, bu cümlede söylediği aşağıdakilerin hangisinde var ya da var mı? Ama bak böyle cuk oturması lazım. Tam üstüne tam cuk oturacak. Neden? Çünkü soruyu hatalık yani yapan zaten hafif bir yerde taşmadır. Orayı bulmanı ister senden. Mesela demiş ki burada edebiyat sözlü geleneğe ait bir üründür. Aşağıda da diyor ki edebiyat sözel alanlarda gelişmiştir. Sözlü gelenek içinde gelişmiştir. Sözlü gelenek, sözlü ürün. Doğru. Tam burada olanı bir kere okudum cümleyi. Şundan söz ediyor. Bak D'de var. Hop. Evet işte burada. Devam ediyorum. Parçayı okudum. Cümleyi okudum ikinci kez. İkinci cümleyi. İniyorum aşağı seçeneklere. Şöyle bir bakıyorum. Evet bu da D'de var. Ama yine cuk oturmalı. C'yi üçüncü cümleyi okudum. Yok. Uğraşma o zaman, olmayabilir. Dördüncü cümleyi okudun. Bu da burada var. Ve cevabı bu şekilde gidiyorsun. Yani parçayı bir kere okuyorsun. Herhalde anladınız. Arkadaşlar size işin mutfağını söyledim. Herkes söylemez bakın bunu. Soru hazırlarken bu şekilde yapılır çünkü. Yardımcı düşünce sorusu hazırlanacaksa şöyle hazırlar bunu yazarlar. Paragrafı verir. Birinci cümleyi okur. Ya ben bunu seçeneklere nasıl aktarabilirim? Şöyle yapayım. Parça cümleyi tepe tepe takla atar. Ters döndürür. Olumsuzu olumlu yapar ve yazar. İkinciyi okur, yazar. O zaman soru böyle yazılıyorsa çözümünü de böyle yap ki bu soruyu en kısa sürede çöz. Bununla da ilgili uygulamalarımızı yine daha sonraki videolarımızda yapacağız. Konumuz yardımcı düşünceydi. Pratik yöntemi kullanarak çok kısa bir sürede çözebilirsiniz bu soruyu.